Bir yola çıkarken, bir fikri oluştururken veya o fikir oluştuktan sonra başlangıcı yapıldığı zaman, startı verildiği zaman herkes aidiyetle o fikre sarılamayabiliyor. Siz doğru olduğunu düşünüyorsanız, yapılması gerektiğini düşünüyorsanız buyurun yapın. Su yolunu buluyor. Size güvenleri yol üstünde yerine geliyor. Konuya olan güvenleri yol üstünde geliyor. Veya gelmeyebiliyor veya siz de zaten vazgeçiyorsunuz. Ama siz baştan gelmeyecek diye yola çıkmamalısınız. Birlikte bu iş olacak diye yola çıkmalıyız. Ha, bir tanesi 1 güvenir, bir tanesi 10 güvenir, bir tanesi 8 güvenir. Ama yol üstünde zaten 8'ler, 9'lar, 10'lar çoğalacaktır. 1'ler, 2'ler ya bünyeden düşecektir ya da onlar da o yukarıya doğru gelecektir. Ama hikaye tepe akıl kararlı ve doğru bir şekilde hedefe ilerliyorsa mutlaka yandaki akıllarda öyle veya böyle su yolunu bulur misali o yolun üstüne çıkıyorlar diye düşünüyorum.